Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta arkadaşlar bakalım. <clears throat> Arkadaşlar bugün sizlerle test çözeceğiz arkadaşlar. Bakalım testte de başarılı mıyım, başarısız mıyım onu göreceğiz arkadaşlar. Matematik seçiyorum ben, seçiyorum arkadaşlar. Ne seçiyorum abi, ne seçiyorum, ne seçiyorum, ne seçiyorum, bir saniye. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani kitap seçimi. Abi şunu şuraya alayım. Burası 8. Şu diyorum. Abi. De abi. Ama değil. Onda 500 yap. 500, 500, 300. İlk 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. Yok lan. 6, 4, 10, 12, 6.
Arkadaşlar, bugünkü burada biter. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.